Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kompostları inceleyeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Unutanlar olsa uyarıyoruz. Bugün bize yarın size. Sözü Ramazan.
Merhaba arkadaşlar, tüm Polatlı'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bu video diğer videomuzun devamı olacak. Diğer videoda hatırlatmak gerekirse kompost nasıl yapılır, hangi malzeme kullanılır onları tanıtmıştık. Bu videomuzda kompostlarımızı inceleyeceğiz, mantarhanemize gireceğiz. Neler oldu, neler bitti hepsini göreceğiz birlikte. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sonuçta emek veriyoruz. Siz de bizi desteklerseniz çok onurlanırız. Onur Bey buyurun gidelim.
Arkadaşlar mantarhanemize girmek üzereyiz. Şu an biz de hiçbir şey bilmiyoruz. Hani ne oldu ne bitti falan. Hani sizlerle beraber biz de göreceğiz. Hani bakalım bakalım.
Arkadaşlar mantarhanemiz burası. Diğer videoda göstermiştik zaten. Arkadaşlar şimdi burada birçok araç gereç kullanıyoruz. Onları tanıtacağız. Ondan sonra yine bilgilendirme yapacağız sizler için. İlk başta başlayalım aydınlatma. Arkadaşlar görüyorsunuz iki tane ampul taktım ben. Yani bu oda için iki tane lamba yeterli oluyor. Şunu söyleyeyim, aydınlatma neden gerekli? Arkadaşlar şimdi mantarların büyümesi için bir ışığa ihtiyaç var. Işık olmazsa, zifiri karanlık olduğu zaman mantarlarımız iyi yetişmez. Daha doğrusu hani istediğimiz gibi yetişmezler. Hani küçük olur, sapları uzun olur, şapkalar küçük olur. Işık olmazsa olmazlarımızdan. Diğer bir cihazımız şu şekilde Onur Bey gösterirseniz o tarafta ben geçeyim. Havalandırma sistemimiz. Havalandırma sistemimiz de olmazsa olmazlarımızdan. Çünkü kompostlarımızdan bir koku yayılıyor. O kokuyu dışarı atmamız gerekiyor ve kuluçka süresince hiçbir işlem yapmadık. Ne aydınlatma yaptık, ne havalandırma yaptık, ne nemlendirme yaptık. Hiçbirini yapmadık. Çünkü kuluçka döneminde hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sadece karanlık ortam. Bu yeterli oluyor. Tabii ki sıcaklık, sıcaklık da önemli. Arkadaşlar kompost on dört derecenin altında ölür. Yani yetişmez. Daha doğrusu yetişmez diyelim. Ve otuz derecenin üstünde de aynı keza ölür. Ha, tam o sıcaklığı dengelememiz gerekiyor. Kuluçka döneminde yirmi iki derece idealdir. yirmi iki derece olması gerekiyor. Şimdi kuluçka dönemi arkadaşlar olmazsa olmazımız zaten üç şeyimiz var.
Bir, nemlendirme. İki, ış, ışığımız. Üç, havalandırmamız. Bu üç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan birisi eksik olduğu zaman ha, mantar yetişmez mi? Hani nemlendirici ve ışık olduğu zaman yetişir. Ama tam istediğimiz istiridye mantarını alamayız. O yüzden bu üçünü elde edersek, kompostumuza bunları verirsek çok güzel bir verim elde ederiz. Arkadaşlar diğer bir malzememiz nemlendirici. Gördüğünüz gibi hani odayı nemlendiriyor. Yani mantarlar nemli ortamları sever. Hani eğer direkt su vurursak hani mantarlarımız deforme olur. Şapkaları deforme olur. Yani o yüzden nemlendirici. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Havalandırma hani günde bir saat yeterli olur. Yani zaten odamız küçük bizim. Küçük olduğundan günde bir saat yeterli olur. Yani niye havalandırıyoruz? Çünkü içeride bir koku oluşuyor. O kokuyu dışarı atmamız gerekiyor ve oks- oksijen de gerekiyor. Oksijen ne zaman gerekiyor? Onu tekrar özellikle söylemek istiyorum. Kuluçka döneminde oksijene gerek yok. Önemli olan kuluçkadan sonraki evre. Yani flash verme evresi. Flash verme evresinde oksijene ihtiyaç var. Dediğimiz gibi ışığa ihtiyaç var ve nemlendirmeye ihtiyaç var. Şimdi mikro delikli poşetlerimize koymuştuk. Onlar kuluçka döneminde. Şu an yapacağımız işlem o delikleri büyütmek olacak. Çünkü flashlar oradan çıkacak ve büyüyecekler. Şimdi onu yapacağız.
Evet arkadaşlar, diğer videoda dediğim gibi benim kompostum. Arkadaşlar bunun her yeri kompost olacak, mantar olacak. Ona inanıyorum çünkü bizzat özenle özenle hazırladığım tek kompostum benim bu. Ramazan Bey'in kompostu da buydu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bir şeye benzetemedim. <laughs> Ama dediğim gibi benim kompostumda çok çıkacak. Buna da eminiz.
Onur Bey, peki diğerlerinde?
Vallahi Ramazan Bey özellikle şuna bakayım bir. Bu, bu çıkacak ya, bundan da çıkacak, bundan da çıkacak, bundan. Ama şunda da pek ümidim yok arkadaşlar. <laughs> Biraz hani ne bileyim hani bundan ümidim yok. Onu baştan söyleyeyim. Bundan hiç ümidim yok artık. <laughs> Bitirdim. Ee, arkadaşlar diğerleri hani güzel oldu ama hoş oldu ama bu niye böyle az olmuş onu anlayamadım. Demek ki <laughs> yetişmedi. Ama dediğim gibi hani emek verdik. Bir şeyler olacağına inanıyoruz. Arkadaşlar isteyenler olursa hani D M üzerinden atıp bize mesaj ee, size istiridye mantar yollarız. Ee, kilosunu ne kadar hani hesaplar yollarız. Ama bu kimseye vermeyeceğim, onu söyleyeyim. <laughs> Bu benim kendi şeyimdir. Özellikle ben bunu götürüp
Arkadaşlar Onur Bey yanıldı. Bence en güzel kompost bu. Bakalım göreceğiz. Ama güzel bir verim alacağımızı düşünüyorum. Gerçekten hani hepsinden memnunuz. Hepsini özene özene yap- yaptık. Sonuçta hani el emeğimiz var.
Ha, uğraştığımızı siz diğer videoda gördünüz. Arkadaşlar şimdi bunlara delik açacağız. Gene hep birlikte
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar e, biz kompostlarımızı delmek için bıçaklarımızı kullanacağız. Arkadaşlar bıçaklarımızı e, ısı yöntemiyle ısıttık. De, e, hijyen, e, de, dezenfekte ettik. Arkadaşlar e, kompostlarımıza güzel bir hani delikler açmak için hijyen, hijyen her zaman önemlidir. Ramazan Bey'in dediği gibi e, hijyen her şeyden çok önemli. Temizlik, hijyen. Arkadaşlar e, biz de ben de bilmiyorum açık. Evet arkadaşlar, delikleri açmak.
hadi bakalım delikleri açmaya başlayalım. Onur Bey yaklaşır mısınız? Özellikle bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu şekilde artı artı koyarak açabiliriz. Onur Bey bir gelir misiniz? Şu işini de gösterelim. Bakın burada bir sararma var. Sarımız gayet güzel. Oradan çıkacak. Arkadaşlar fazla delik açmaya gerek yok. Onur Bey dikkat ettiyseniz ilk başta kendi kompostundan başladım.
Evet.
Bu şekilde deliklerini açıyoruz. Şuradan zaten havasını, ışığını alacaktır. Arkadaşlar istediğimiz yerden açabilirsiniz. Zaten mantar açtığınız delikten çıkacak.
Ee, bir soru sorabilir miyim Ramazan Bey?
Tabii.
Kaç tane delik açmamızı önerirsiniz?
Şimdi poşetin ebatına bağlı. Eğer poşetiniz büyükse, mikro delikli tabii. Poşetiniz büyükse ona göre açarsınız. Eğer küçükse az sayıda açmanız gerekiyor. Neden az sayıda açmanız gerekiyor? Çünkü bu sefer de kompostun içindeki nem oranı düşecek. Az delik açmaya bakın. Şu şekilde bakın hala şeylik var. Sarım. Sarım oluşmuş. Şuradan da açalım. Arkadaşlar delikleri birbirine yakın açmayın. Eğer açarsanız bu sefer mantarlar büyüdüğü zaman birbirlerinin üstüne gelecektir. Bu sefer büyümeyecek. Onur Bey şurası da var bakın. Burası da sarımız gayet güzel. Güzel oluşmuş. Devam edelim. Şuradan da açalım.
Kokuları gelmeye başladı.
Aynen.
Delikleri çok büyük açmayın arkadaşlar. Bu sefer büyük açarsanız da sıkıntı olabilir. Evet, sarımlarımız var zaten. Buna bu kadar yeterli.
Arkadaşlar Ramazan Bey kendi kompostunu açtığı için ben kendi kompostumu açacağım. Nerede benim kompostum? <laughs> T şeklinde, şey artı şeklinde.
Onu bu da güzel sarmış bak. Şu arkalarından da açalım.
Çok güzel kokuyor.
Kokusu çok güzel değil mi?
Bir insan kokusu için bile yapabilir yani bu işi.
Bu işi hobi olarak da yapılabilir. Ha, bir uğraş. Zaten pandemi dönemindeyiz. Evde bir uğraş olarak. Ya da mantarı çok seviyorsanız kendiniz evde yetiştirebilirsiniz. Uygun ortamları sağladığınız zaman.
Aynen. Aynen.
Bu burası da çok güzel sarmış.
Evet.
Onur ne oldu? Sarmamış mı güzel?
Abicim, ee, aa, mantar çıkmış gir içine. Soğuştur için.
Onur Bey daha şu an çıkamaz.
Abicim rengi de çıkmış işte. O derece yani. <laughs> Mantarlar artık diyor ki beni alın. Ben arkadaşlar biraz büyük açıyorum. Çok çıksın. <laughs> Ee, Ramazan Bey bunları bıçakla açsak olur mu? Şey, makasla pardon.
Makaslarsak tabii ki olur. Ya, önceliğimiz hijyen.
Aynen.
Hijyenle her şekilde olabilir. O.
Hijyen çok önemli. Arkadaşlar e, ben bundan artık çok büyük ümit ediyorum. İnşallah.
Bakalım göreceğiz.
Peki ne zaman belli olur Ramazan Bey?
Bu bir haftaya kadar flashlar vermeye başlayacak. Tabii onun videosunu da çekeceğiz.
Ama benimki de çıkmaya başladı.
Onu da arkadaşlara göstereceğiz.
Arkadaşlar benimki çıkmaya başlamış gibi. <laughs>
Onun şimdiden çıktıysa ne güzel.
Yani. Ben dedim sana Ramazan Bey. Çok uğraştım ben bunun için.
Şimdi şöyle.
Biraz da yamuk açayım da farklılık olsun.
O kokular gelmeye başladı.
Aynen. Bunun arka tarafını yapayım mı abi?
Kaç tane delik açıyorsun Onur?
Vallahi elimden geldiğince çok açmaya çalışıyorum.
Çok açma işte. Çok açarsan olmaz.
Kaç, kaç, kaç tane açmak lazım?
iki, dört, altı, sekiz tane açsan yeterli olur.
iki, dört, beş. Arka taraftan açalım bir tane de. altı, yedi. yedi oldu. Bir tane daha açtık mı? Kompostumuz hazır şekle gelecek. Oynayabilsek. Arkadaşlar, ümidim olan her yerini deldim. <laughs> Gerçekten çok büyük beklentim var sonuç olarak. Kendi ellerimle bizzat kendim hazırladım. Oo, bu da çok güzel olmuş.
Sarılma gerçekleşmiş değil mi?
Aynen. Tamam. Karanlığa bakalım. Çok güzel olmuş Ramazan Bey gerçekten. İlk yaptıklarımızdan belki daha güzel olmuş. İlk denememizden. Her yerinden su çıkıyor.
Her yapışımızda bir deneyim kazanıyoruz. O deneyimleri de arkadaşlara aktarıyoruz.
Aynen. Abi bunun içinden su çıkıyor.
Hı?
Bunun içinden su çıkıyor da.
İşte o nemini kaybetmeyecek. Aslında o su iyi bir şey.
Aynen. Hani olduğunu gösteriyor. Neden hep beni çekiyor bu kamera? <laughs> Ramazan Bey siz neredesiniz?
Gönüllerdeyim Onur Bey.
<laughs> Evet, deliklerimizi açıyoruz sürekli. Arada arkadaşlar kesinlikle dikkat ediyoruz delikleri açarken. Dikkatli bir şekilde.
Bundan da ümidim var artık. Onu da söylemiş olayım. <laughs>
Bekleyip göreceğiz.
Aynen. Ramazan Bey, sizinkinin ümidim yok hala. <laughs> Belirtmiş olayım lütfen. En güzel benimki olacak.
Hemen şuradan açalım.
Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi e, istiridye mantarını sizler de tatmak, denemek istiyorsanız D M'den ulaşarak bize hani mesaj atabilirsiniz. Bizler de size e, bir fiyat söyleyerek, hani siz bizim takipçimiz olduğunuz için hani tatmak amaçlı daha az fiyatlar söyleyeceğiz. Bunu belirtmek isteriz. Fiyat neden söylüyoruz? Çünkü bir emek yaptık. Onun emeğin karşılığını almak isteriz her zaman. Haksız mıyım Ramazan Bey?
Doğru diyorsunuz Onur Bey.
Destekle beni abi. <laughs> Açtınız mı? Aynen. Ben ön taraftan, arka taraftan.
Bakalım kaç kilo mantar elde edeceğiz bu kompostlardan. Hemen hemen hepsini açtık.
Ümidim çok bence. Söylemek isterim bunu.
Ona bak. Getirsene telefona gösterelim.
Aynen.
Buradan da sarım nasıl oluyor?
Galiba ters kamera dönmüyor.
İşte arkadaşlar sarım bu şekilde olması gerekiyor. Şurada da var. Sarım böyle olursa gayet güzel. Hemen hemen hepsinde sarım bu şekilde.
Aynen.
Açmaya devam edelim diğerlerinde.
Evet arkadaşlar, geri yerine koyuyorum. Koyuyorum.
Oo. Onur beğenmediğin kompostta bir sürü şey çıkacak.
Hangisi?
Şu. Onu beğenmemiştim bak.
Yok, en üsttekini beğenmedim abi.
Üstteki mi?
Ha, şu baştaki. Onu, evet, onu da beğenmedim. <laughs> Sonuç olarak onu da beğenmedim.
Arkadaşlar, Ramazan Bey'in çıkmayacak. Hala o konuda umutluyum. <laughs> Kesinlikle.
Bak havalandırınca kokusu gitti değil mi?
Aynen. Havalandırma bu yüzden önemli değil mi? Tamam, hepsinden çok güzel oldu.
Şu diğerlerinde
Yani.
şu
Onu dendik. Sen der misin abi?
arkalarından verelim de şey çok az delikleri.
Kesinlikle ne kadar büyük delik olursa o kadar çok mantar çıkacak diye bir şeyde bulunmayın.
Aynen.
Deliklerimiz e, stabil olduğu için aynı ölçüde delmeye çalışıyoruz hepsini. Bizim gözümüz çok da değil, yok da. Sizler de görüyorsunuz nasıl emek verdiğimizi.
Başka şundan da biraz açalım.
Ben biraz benimkiyle uğraşayım da. <laughs> Benimkinden çok çıkacak.
Ama bak bakalım şöyle deli az olan, olmayan.
Çok bence abi. Hepsinin yerinde çok güzel açtık.
Onur Bey bir yakın çekim alalım istiyorsanız.
Evet. Yakın çekime başlıyoruz. Evet Ramazan Bey.
Şu şunları falan gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi deliklerimizin ölç ebatları aynıdır. Fazla ebat yoktur.
Şuradan bir tane daha açalım.
Aynen. Evet arkadaşlar. Benim açtığım delikler. Kesinlikle bundan çok çıkacağına inanıyorum. Her yerini deldim. Allah izin verirse bunun her yeri mantar olacak. <laughs>
Şuradan bir tane daha açalım. Hatta bir tane şu alttan açalım.
Arkadaşlar e, mantarhanemizi büyütmeyi düşünüyoruz. Bu konuda da hani bilgilendirelim. Daha çok mantarlar üretmek için, size daha çok faydalı bulmak için mantarhanemiz büyüyecektir.
Bak onu getir bak. Bir sarım örneği, örneği daha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bir sarım olmuş.
Arkadaşlar deliklerimizi gördüğünüz gibi açtık. Arkadaşlar e, hepsini aynı boyutta, aynı şeyde açmaya çalıştık. Çünkü hani verim elde etmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok kendisini. <laughs> En çok bunda çıkacak kesinlikle. Peki en az hangisinde çıkacak diye sorularınız geliyor. <laughs> En az da bundan çıkacak diye düşünüyorum. <laughs> Ama arkadaşlar hepsini düzenli bir şekilde hijyenik ortamda, e, temiz ortamda, özellikle hani bunu bastıra bastıra söylüyorum ki hijyen olmazsa mantarlarımız çıkmaz, mikroplardan ya da hani bakterilerden ölür. Stabil ortam, güzel ortam ve tabii ki de güzel sunucular biziz. Arkadaşlar bir dahaki videoda kesinlikle görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, bizleri desteklemeyi kesinlikle unutmayınız.
Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz.
Yorum yapmayı unutmuyoruz.
Hoşça kalın.